Avustralya'ya gelmeden önce cebimde 5 kuruş para yoktu. 15 ülke ziyaret etmeden önce cebimde 5 kuruş yoktu. Bundan bir yıl önce de param yoktu. Avustralya'dayım, <laughs> 6 ay geçti, yine param yok. Peki nerede bu para? Ben kredi kartıyla tam tamına 15 ülke gezdim. Kredi kartıyla. Peki bu yolculuğu nasıl başladı? Gelin size anlatayım. Aslında her şey bundan tam tamına 1,5 yıl önce başladı. Yani 2023 ayında benim işten kovulmamla başladı. Fethiye'de resepsiyon olarak bir işe başlamıştım. Tabii önce girmeden önce İngilizcemizi test ettiler falan filan. Girdik, resepsiyon olarak çalışmaya başladık. Bundan 17 gün sonra beni işten attılar. Neymiş sebebi? İngilizcemin kötü olmasıymış. Hadi oradan. O gün, kovulduğum gün Cumhurbaşkanı seçimleri vardı. Bizim patron deli gibi bir tane partinin hastası. Ben de karşı görüşlüydüm. Yani onun tutmadığı partinin diğerini tutuyordum. Hatta bize şey demişti bu patron. Dedi ki memleketine git dedi, oyunu kullan, resmini çek dedi, bana gönder dedi, uçak biletinin parasını falan ben vereyim dedi. Bak bak bak, görüyorsun yani ne kadar olaylar dönüyor. Aslında kovulmamın sebebi buydu. Tabii işe girmeden önce güzel olan bir şey var. Bana bir kredi kartı verildi. Tam tamına 2000 dolarlık, o zamanın parasıyla 40 bin liralık bir kredi kartı. Ben tabii kredi kartı bana verdiler, elim ayağım dolaşıyor falan filan. İşten kovulduktan sonra benim kredi kartımın olduğunu hatırladım. Tabii ki depresyonluyum falan filan. Annemi arıyorum, ne yapacağım falan filan diyorum. Çünkü benim planlarım var. Para kazanıp yurt dışına çıkacağım, gezmeye gideceğim. Kredi kartını kullanmaya korkuyordum. Tek yönlü bir bilet aldım Tayland'a kredi kartımla. Tek yönlü bir bilet. O zaman da bir arkadaşımla beraber plan yapıyoruz Tayland'a gitmek için. Onun annesi aradı falan filan, gelemez dedi. Ama onun öncesinde çocuk bileti aldı, her şeyi aldı dedi. Kanka dedi geliyorum ben falan filan dedi. Tamam, onunla beraber plan yaptık. Son gün dedi kanka ben dedi gelemiyorum, annem izin vermiyor dedi. Ulan annen izin vermiyorsa niye uçak biletini aldın? Niye çantanı, niye ekipmanları aldın? Bir danışsaydın ya önce, doğru değil mi? Bana verilen bu kredi kartıyla Tayland'a geldim. Cepte 5 kuruş para yok. Aslında birazcık para vardı ailemin verdiği, 200 dolar vardı. O da hiçbir şey yetmiyor aslında. Aslında Tayland için yeterli bir para. Ama tabii ki hostellerde kalıyorsun, şey kalıyorsun. Sen anca o para hayatta tutmaya yeter. Onunla ben Tayland'a geldim. Ve işte her şey Tayland'da başladı. Tayland'a geldik. İlk haftam. Çok güzel falan filan. Sonra benim eski, eski iş arkadaşım, Ukrayna'da bir kız arkadaşım. Dedi ki beni niye çağırmadın falan filan dedi. Gel ben de geleyim mi dedi. Dedim gel. Geldi falan filan, biz sevgili olduk falan filan. Son gün ayrıldık onunla. Zaten videolar falan hep kanalımda var. Beni bir depresyon bastı diyorum. Ben diyorum yaşamak istemiyorum falan filan diyorum. Bu klasik o aşk meşk olayları falan filan dedim. Ben yaşamak istemiyorum falan filan. Her şey bitti. Dünya benim için karardı falan filan.
Oysa hiçbir şeye başlamamıştı daha. Yani hayatımın en güzel günleri daha gelmemişti. Ama ben böyle üzülüyorum falan filan çünkü kız gitti falan filan. Geldikten 2 hafta sonra gitti o. Bir şeyler falan oldu gitti. Ben dedim yaşamak istemiyorum falan filan dedim. Sonra benim uzun zaman seyahat edeceğim arkadaşım Çako'yla tanıştım. Belki bilenler vardır. Onunla beraber bir ülkeye gittik. Cepte 5 para olmadan. Peki nereye gittik? Onunla beraber her şeyin 1 dolar olduğu Kamboçya'ya gittik. Kamboçya'da biliyorsunuz her şey 1 dolar. Masajlar 1 dolar, yemekler 1 dolar, biralar 1 dolar, tostlar 1 dolar. Bu arada Kamboçyalılar Taylandlılar kadar güzel masaj yapmıyor ama yine de güzel bir masaj yapıyor. Onunla beraber Kamboçya'ya gittik. Her gün dolar harcıyoruz. 1 dolar, 1 dolar, 1 dolar. Her şeyin böyle dolarla harcadığımızı görünce çok pahalı diye hemen Kamboçya'dan 9 gün sonra gittik, ayrıldık. Tekrardan Tayland'a geldik. Tabii bu sırada o yanıma aldığım 200 doları bitirdim. Kredi kartını harcamaya başladım. Zaten kredi kartıyla uçak bileti almıştım. Kredi kartının ödemesi geliyor böyle 5000, 10.000 TL falan filan. 40.000 TL kredi kartının 10.000 liralık ödemesi geliyor. Neyse birinciyi atlattık, ikinciyi atlattık falan filan bu kredi kartıyla. Sonra bana 20 bin lira bir asgari ücret ödemesi geldi. Tabii ben bu sırada Japonya'ya gittim, işte başka ülkelere falan gittim. Bana 40 bin liralık kredi kartının 20 bin lira ödemesi geldi. O da niye oldu herhalde sanırım işten çıkarttım diye faizimi arttırdılar. Artık bilmiyorum niye öyle oldu. Çünkü 40 bin lira kredi kartının 20 bin lira asgari ödemesi gelmez. Çünkü ben her hafta ödüyordum asgari ödemesini. Ödüyorum, ödüyorum, ödüyorum. Bir sonunda patladık. Bir de ben kredi kartıyla taksitli MacBook almıştım işte. 1500-1500 ödeyecektim. Abi sıfır aldığım MacBook'u ben Tayland'da satmak zorunda kaldım. Sırf o asgari ödemeyi, 18 bin liralık asgari ödemeyi ödemek için. Sıfır aldığım MacBook yani laptopu sattım, bilgisayarsız kaldım. Ama ne için sattım var ya, ne için sattığımı söyleyeceğim şimdi. O bilgisayarı cebimde para olsun diye, Avustralya'ya geldiğimde parasız kalmayayım diye 400 dolara sattım. <laughs> Tayland'da hemen o para bitti. Bir hafta sonra o para bitti. Tabii Tayland'da para bitince bizim Güney Kore mevzusu başladı. Beraber tanıştığımız arkadaşım ben dedi Güney Kore'ye gideceğim dedi. Güney Kore'de bir şeyler yapacağım, hayatta kalacağım dedi. Beraber gittik Güney Kore'ye. Bir ay takıldık, parayı biriktirdik. O parayla bilet alıp Avustralya'ya geldim. Gelmez olaydım. Ama niye gelmez olaydım? Dünyanın en güzel ülkesini, dünyanın en güzel sahillerine sahip olan ülkesi Avustralya ile tanıştım. O kadar güzel bir ülke ki sadece vatandaşına güzel. Eğer burada vatandaş değilseniz, dil okuluna gelmişseniz, annenizin babanızın parası da yoksa her zaman 7/24 çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Tabi 7/24 çalışınca kendinize ait zamanınız da olmuyor. Kız çok güzelmiş bu arada. Kendinize ait zamanınız da olmuyor. Sürekli çalışmak zorundasınız. Bir zaman sonra kafayı yiyorsunuz.
Benim vizem bir ay sonra bitiyor. Hala ne yapacağıma karar vermedim. Bakalım ne yapacağım. Kredi kartımı Avustralya'ya geldikten yaklaşık 4 ay sonra ödeyebildim. Yaklaşık 40 bin liralık ödeme yaklaşık 80-90 bin lira olmuştu. Hacizlik oldum. Bana dava açtılar. Avukatlar beni arıyor. Ulaşamıyor. Mail atıyorlar. Nanayı yedim. Tabii ben buraya geldiğimde 7/24 çalışıyorum. Peki niye çalışıyorum? 100 bin liralık okul taksidimi ödedim buraya geldiğimde. Daha sonra 180 bin lira kredi kartımı ödedim. Geldiğimden beri var ya sürekli aynı kıyafetleri, aynı çamaşırları, aynı şeyleri giyiyorum. Sırf harcamamak için. Sırf o kadar tutumlu oldum ki yani 7-8 kişilik evde kalıp kirayı az vermek için bir ev tuttum. Sırf para save'leyebilmek için. Tabii ki gittikçe başarıya ulaşmak, para save'leyip daha iyi şeyler yapmak, vizeyi uzatmak bunlar için önemliydi. 21 yaşında bir genç olarak gerçekten kendi başıma mücadele vermeyi öğrendim. 21 yaşındayım, kendi paramı kazanıyorum, kendi paramı harcıyorum. Dünyanın istediğim yere gidebiliyorum tabii çalıştıktan sonra. Ailemden şu an 6 aydır para almıyorum. Geziyorum. Ama bilmediğiniz bir şey var. Ben bunların hepsini sadece kredi kartıyla yaptım. Ve tabii ki de ailemde biraz destek oldu ama nereye kadar? Bir kredi kartı beni bulunduğum konumdan, Türkiye'den Avustralya'ya getirdi. Sadece bir kredi kartı benim hayatımı değiştirdi. Oha oğlum su geldi. Oo. <laughs> Kamera gidiyordu vallahi. Bir de buna para ödemeyelim şimdi. Aslında herkesin inancı, herkesin amacı, herkesin gönül isteği. Bu martılar kadar özgür olmak. Dünyanın her yerine istediğin zaman gidebilmek. Bir yere, bir konuma bağlı kalmamak. Hepimizin amacı aslında bu olmalı. Özgür olmak. İstediğin zaman sahile gelip güneşin batımını izlemek. İstediğin içeceği içmek. Sürekli bir yere, aynı yere bağlı kalmamak. Sürekli mücadeleci olmak. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Niye her yurt dışına giden insan motivasyon veriyor? Çünkü siz motivasyon veremiyorsunuz Türkiye'de. Çünkü hak ettiğinizi alamıyorsunuz. Buradaki insanlar hak ettiğini alıyor. İnsan gibi yaşamayı öğreniyor. İnsan olduğu için kendi içindeki düşünceleri, fikirleri bir yere yansıtmak istiyor. İnsan olduğunu hissettiğin için burada, yurt dışında daha iyi konuşabiliyorsun. Daha iyi fikirlerini aktarabiliyorsun sosyal mecraya. O yüzden aslında her yurt dışına giden motivasyon falan vermiyor. Sen olsan sen de verirsin. Beni izleyen abilerim, ablalarım, eğer çocuğunuza, kardeşinize, eşinize, dostunuza kredi kartı verilmişse lütfen söyleyin onlara. Gidip de pahalı pahalı telefonlar, kıyafetler, işte ne bileyim pahalı lüks eşyalar almasın. Sadece gitsin bir tane uçak bileti alsın. Kendi başına dünyanın bir ucunda kendi başına yaşamayı öğrensin.
Alacağı bir uçak bileti onun hayatını değiştirebilir. Dünyanın bir ucunda kendi başına nasıl yaşamayı öğrenebilir. O yüzden pahalı gidip pahalı pahalı kıyafetler, içecekler, bilmem onlar bunlar alacağınıza gidin sadece bir tane uçak bileti alın. Alacağınız bir uçak bileti hayatını değiştirir. Bir kredi kartı benim hayatımı değiştirdi. Bir kredi kartı. Tamam, onu öderken bu özellikler çektim ama çok fazla insanla tanıştım, çok fazla ülke gezdim. Bir kredi kartı benim hayatımı değiştirdi. Bir tane kredi kartı. Yanlış anlaşılmasın, size gidin kredi çekip dünyayı gezin demiyorum. Ama size verilen kredi kartını iyi kullanın. İyi kullanmayı öğrenin. Bir kredi kartı hayatınızı değiştirebilir. Bir kredi kartı hayatınızı mahvedebilir de, hayatınızı şekillendirebilir de. Çünkü insanlar niye kredi kartı kullanır? Cebinde olmayan parayı harcamak için. Zengin insanlara bakıyorum, hepsi borç alarak, bir şey yaparak, kendi cebinde olmayan parayla bir şeyler yaparak bu paraya sahip olmuşlar. Büyüklerimiz hep ne dedi? Kredi kartını kullanma, etme, sıkıntı olur. Evet oldu. Evet, davalık oldum askeri borcumu ödeyemediğim için. Ama şimdi kapattım hepsini. Bir kredi kartı beni bir Türkiye'den dünyanın öbür ucuna getirdi. <laughs> Ve 21 yaşındayım. Hayatımın daha doruklarındayım. Belki de 30'da 40'ta alıp gideceğiz. Ama kendi başıma yani 20 bin kilometre, pardon 14 bin kilometre kendi ülkemden uzaklıktayım. Bir kredi kartı hayatımı değiştirdi. Sakın gidip pahalı kıyafetler, pahalı şeyler almayın. Tavsiye falan değildir o video. <laughs> Tavsiye falan değildir. Hiçbir tavsiye yoktur. Ama kendi hikayemi anlatmak istediğim, bir kredi kartı benim hayatımı değiştirdi. Sakın kredi çekip şeyler yapmayın. Sakın gidip şeyler almayın. Kredi de çekmeyin. Kredi kartı da kullanmayın. Ama bir kardeşiniz olarak size verilen avantajların, güzel şeylerin kendinizce iyi yapmaya çalışın. Belki de bir sene sonra dünyanın bir ucunda istediğin hayatı yaşıyor olacaksın. Tabii pahalı kıyafetler, pahalı arabalara sahip olacaksın demiyorum. Ama mutlu olabilirsin. Tabii mutlu olmak da bir amaç değil ama hayatını yaşayabilirsin. Bu da benim öykümdü. Şimdi Avustralya'dayım. Bir ay sonra vizem bitiyor. Bakalım ne yapacağım. Belki kalabilirim, belki gidebilirim. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bir tane yorum atarsan bu 21 yaşındaki kardeşin için çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.